Şiddet sadece fiziksel değil, psikolojik şiddet de var. Sözlü şiddet yani. Adaletin olmadığını düşünüyorum ben bu konuda. Yani oradan kalksınlar. Kalkın oradan, e, yönetemiyorlarsa kalksınlar yani. Sürekli biri mi ölecek? Şey diyorlar, e, aman çok sevdim de kıskandım öldürdüm. E sevme. Sen beni vurarak, bana psikolojik şiddet uygulayarak seveceksense sevme. Ben zaten kendimi seviyorum. İstanbul Sözleşmesi neden iptal edildi? Kadınlar daha çok katledilsin diye mi? Ya ben bugün dışarıda yürüyorum. Benim başıma her an her şey gelebilir. Alkolün teki beni öldürebilir. Neden? Kadınım diye mi? Savunmasızım diye mi? Savunmasız değilim. İstanbul Sözleşmesi'ni iptal etmesinler. Yani adamı koyup içeriye iki ay sonra çıkarmasınlar.
Şiddet deyince yani her türlü şey insanın aklına geliyor. E, toplumca insanların, devletin de mücadele etmesi gerekiyor. Yani kadınlar kendilerini koruması lazım. Ayrıyeten devletin de onlara bir güvence vermesi gerekiyor. Kendileri korumaları gerekiyor.
Artık cezalara hiç, hiçbir şekilde ceza yok. Herkes bunun rahatlığına dayanarak kadınlara şiddet, taciz artıyor. Ben on ikide işten çıkıyordum. Her gece tacize uğruyordum, sözlü tacize. Ben her gün biber gazıyla geziyorum. Korkudan artık biber gazıyla geziyoruz. Adalet yetersiz, dediğim gibi adalet sadece e, duvarda yazılan bir yazıdan ibaret.
Ya adamlar eğitimsiz, insanlarımız eğitimsiz, vicdan zaten yok. Çocuklarımızı yanlış eğitiyoruz zaten. Zaten bir yaştan sonra da eğitilmedikleri için o vahşi insanlar kadınları katlediyor. Bu böyle yani. Ya bu çok kötü bu durum çünkü adam yapıyor. Diyor ki bana bir şey olmaz. Cezalar caydırıcı olmadığı için zaten bunların önüne geçemiyoruz. Korkutucu bir cezalar olsa bu bir yerde bitebilir ya da azalabilir diye düşünüyorum.
Ya şiddet denince iki türlü şiddet var. Psikolojik ve fiziksel şiddet vardır. Bizim anlayışımıza göre şiddet hiçbir canlıya karşı yapılamayacak aşağılayıcı bir davranıştır. Birçok açıdan değerlendirilebilir. Eğitimsizlik, cinsiyetçilik, ondan sonra ekonomik kaynaklı da olabilir. Yani bu sadece kadınla olabilecek bir şey değil. Ya ben cinsiyetçiliğe karşıyım. Kadın erkek el ele vererek bunu, bu aşılabilir. Şiddetsiz bir dünya diliyoruz yani.